Değerli Silivrili hemşerilerim, yirmi dokuz Aralık iki bin on sekiz tarihinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi ve evladı olmaktan her zaman gurur duyduğum Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin takdirleriyle Silivri Belediye Başkanlığı adaylığına layık görüldüm. Omuzlarıma yüklenen bu sorumluluğun farkında olarak Cumhur İttifakı'nın paydaşları Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti teşkilatları ile birlikte Silivri'de yaşayan vatandaşlarımızın teveccühleriyle otuz bir Mart iki bin on dokuz seçimlerinden büyük bir zaferle çıktık. sekiz Nisan iki bin on dokuz tarihinde ilçe seçim kurulumuzdan mazbatamızı aldık ve Bismillah diyerek Silivri'ye hizmet için göreve başladık. yedi bin yıla yakın geçmişiyle medeniyetlere ev sahipliği yapan tarihi mirası, coğrafi konumu, tarım, turizm ve ticaret sahalarıyla eşsiz özellikleri bünyesinde taşıyan Silivri'miz şüphesiz ki İstanbul'un en güzel ilçesidir. Böylesine özel bir ilçenin güzel insanlarına hizmette bulunmayı kutsal bir vazife, onur ve gurur meselesi olarak gördüğümüzü bir kez daha ifade etmek isterim. Halkımızın yetki verdiği görev dönemimin birinci yılında ilçemize birçok projeyi kazandırmak ve yeni hizmetlerin temelini oluşturmaktan mutluluk duyuyoruz. Sosyal, şeffaf, hesap verebilir ve üretken belediyecilik anlayışıyla hayata geçirdiğimiz projelerimizde sadece bugünü değil, Silivri'nin geleceğini de planlamaya çalıştık. İnsanca yaşamak, konforlu, mutlu bir yaşam sürmek hepimizin hakkı. sekiz Nisan iki bin on dokuz tarihinden bugüne kadar geçen sürede ilçemizin geleceği için çok önemli girişimlerde bulunduk. Vatandaşlarımızın yaşamlarını olumsuz etkileyen sorunların çözümü için gerekli çalışmaları başlattık. Her alanda Silivri'yi marka kent yapmak amacıyla ilk adımlarımızı attık ve kısa sürede hayata geçirdiğimiz projeleriyle Silivri'ye yeni bir soluk getirdik. Eğitimden sanata, spordan sağlığa, kültürden turizme, sanayiden ulaşıma kadar birçok alanda Silivri'mizi özlediği hizmetlerle kavuşturmaya kararlıyız. Gönül bağı ile bağlandığımız Silivri için verdiğimiz çabaları büyük bir özveriyle yerine getirmeye devam ediyoruz. Geride bıraktığımız bir yılda olduğu gibi bundan sonraki yıllarda da tüm ekibimle şeffaf, adil, bütüncül bir anlayışla var gücümüzle çalışacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hiçbir mazeretin arkasına sığınmaksızın bir yıldır yapmış olduğumuz hizmetler neticesinde sizlerin de şahit olduğu üzere Silivri'miz her geçen gün biraz daha gelişiyor ve hak ettiği yere emin adımlarla yürüyor. İnanıyoruz ki biz çalıştığımız müddetçe Silivri güzelleşecek, değişecek ve gelişecektir. Kıymetli Silivri hemşerilerim, bir yıllık hizmetlerimizi size anlatacağımız, sizlere sunacağımız bir toplantı planlamıştık. Ancak ülkemizin içinden geçtiği kritik süreçten dolayı iptal etmek zorunda kaldık.
Uzaklaştıkça yakınlaştığımız, milli ve manevi kenetlenmeyle birbirimize sarıldığımız bir dönemdeyiz. Yüksek dayanışma ile bu zorlu günleri atlattığımızda yine sizlerle bir araya gelecek, yaptığımız tüm faaliyetleri detaylarıyla değerlendireceğimizi bilmenizi isterim. Dünyayı saran koronavirüs salgın hastalığına ilişkin devletimiz yoğun tedbirler alarak büyük bir mücadele süreci başlatmıştır. Silivri Belediyesi olarak bizler de bu salgına karşı vatandaşlarımızın sağlığını korumak adına yedi yirmi dört esasıyla görev yapmaktayız. İçinden geçtiğimiz zor günleri dayanışma duygularını teşvik ederek, yardımlaşma hissiyatını harekete geçirerek aşacağımıza yürekten inanıyorum. Zamanı geldiğinde hayat normalleşecek. Birbirimizle yeniden kucaklaşacağız. Dayan Silivri'm, geceyi gördük, güneşi de göreceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle bir yıldır yaptığımız çalışmalara omuz veren, katkı sunan tüm hemşerilerime teşekkür ediyor, sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla.